Lodz kentindeki sokak sanatını görmemenin imkanı yok. Yine de dikkatlice bakmakta fayda var. Erkek karacaya yakından bakıldığında bunun aslında kuşlarla dolu bir çalılık olduğu görülüyor. Çinli sanatçı Deli St'in bir eseri bu. Uluslararası sanatçılar tarafından çizilen Łódź'taki düzinelerce duvar resminden biri. Micha Biedrzynski, Galeria Urban Forms adı verilen projeyi hayata geçirenlerden biri ve turist gruplarına şehir merkezinde yer alan binaların duvarlarındaki sanatı anlatıyor.
Beş yıldır Brezilya, Şili, Avustralya gibi ülkelerden gelen sanatçıların otuz yedi duvar resminden oluşan açık hava galerisinin organizasyonunu yapıyoruz.
Lodz kentinde çok sayıda insan oluşan bu yeni imajdan memnun.
Bardzo ważne.
Burada yaşayanlar için çok önemli bu.
Bardzo jesteśmy dumni z murali, ponieważ jak rozmawiałyśmy wcześniej, Łódź jest generalnie brzydkim miastem, tak?
Çok gurur duyuyoruz. Lodz güzel bir şehir değil aslında. Çok sayıda güzel bina var ama hepsi harap haldeler.
Ma piękne budynki, które są bardzo zaniedbane i projekt fascynuje łodzian.
Tam da bu nedenden projeden çok etkilendik.
Jesteśmy z tego naprawdę, naprawdę dumni.
Lodz, on dokuzuncu yüzyılda varlıklı bir şehirdi. O zamanların şaşasından bugüne Ulica Piotrkowska kalmış, Avrupa'nın en uzun alışveriş caddelerinden biri. Ancak bu caddeden ayrılır ayrılmaz gösterişten geriye eser kalmıyor. iki bin dokuz yılından bu yana bu griliğin içinde sokak sanatı oluşuyor. Güzel Svetlana adlı bu eseri Rus sanatçı Morik geçen yıl yapmış. Tekstil sanayi bir zamanlar Lodz kentini zenginleştiren en büyük etkendi. Ancak bu sektör çökünce şehir fakirleşmeye başladı. Lodz yıkılmamak için direniyor, kentin imaj filmlerinde de görüldüğü gibi. Biçimlendirme sevinci ve yaratıcılık, şehir potansiyelini burada görüyor. Duvar resimleriyle de tanıtım yapılıyor. Griye karşı çok renklilik. Her yıl yeni resimler ve graffitiler ekleniyor. otuz yedi duvar resminin çoğunu ziyaretçiler şehir merkezinde iki saatlik bir tur esnasında görebiliyor. Uluslararası sokak sanatı camiasının özellikle Łódź'a gelmesinin bir sebebi de kentin duvar resimlerini iki bin dokuz yılından bu yana teşvik etmesi.
O, to jest ten sam dom, tylko druga strona. I to jest mój ulubiony obraz.
Bizi ziyaret edip fikirlerini anlatan ve bunun için küçük bir destek isteyen heyecanlı kişiler oldu.
A no, znaleźli, znaleźli się pasjonaci, którzy zdecydowali, no, wpadli na pomysł i przyszli do miasta pomysłem i skromnie zapytali o kilka złotych, żeby miasto im pomogło.
Kent idaresi onları ilk başta gerçekten çok küçük rakamlarla destekledi. Ancak sokak sanatı hayranlarının o cüzi destekle yarattıkları tüm beklentilerin üstünde oldu.
Miasto ich wsparło pieniędzmi, na początku naprawdę niedużymi. No i to, co zaproponowali, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania.
Küvetin içinde aşk mektupları okuyan melankolik kadın meşhur oldu.
Devil May Cry adlı üç boyutlu Japon bilgisayar oyununda ölümsüzleştirildi. İspanyol sanatçı Ariz'in adı bile bu oyunda görülüyor. Ve bu eski fabrikanın karşısında Ariz'le sokak sanatının ünlü ikizleri Uş Yemyuş'un ortak bir çalışması yer alıyor. Brezilyalı kardeşlerin çalışmaları dünyanın birçok müzesinde sergileniyor. Miha Biecinski'ye göre resimlerle Łódźlular iç içe geçmeye başlıyor.
But mostly spend time at home.
Mieszkańcy bardzo, bardzo ciekawie po pierwsze reagują na tego typu prace.
Birçok insan duvar resimlerine duygusal tepkiler veriyor.
Część z nich utożsamiła się z poszczególnymi obrazami, część z nich wymienia je jako codzienne punkty, kiedy mija poszczególne ściany, poszczególne obrazy, jadąc do pracy, z pracy.
Bazıları için çok samimi görünüyorlar ve işe gidip gelirken geçtikleri yollarda onlara eşlik eden hayatlarına ait şeyler onlar.
Łódź, sokak sanatının bir merkezi. Resimlerin ardından yakında enstalasyonlar da hayata geçirilecek.